Var. Asabınız bozulabilir. Ben okumayayım hocam.
Söyle ne? Ne demiş? Ananın
T S maçı penaltı pozisyonu diyor hocam. T S, T S maçı
ne? Trabzon'un penaltısı verilmedi. Halil Umut bugün Trabzon'u yedi.
yedi.
Net penaltı.
Genel bir soru olarak soracağım size. Sinan abim beni ay, benim sayfayı beğeniyor mu diyor. Bu Instagram'da sizin videolar dönüyor hocam, o sayfalar.
Evet.
O sayfalar hakkında neler düşünüyorsunuz?
Süper.
Eğleniyor musunuz hocam?
Harika, çok eğleniyorum. Bazılarını da like'lıyorum hemen.
Aha.
Çok yaratıcı.
Evet. Onu görüyorlar hocam. Hocam bir soru daha var.
Buyur canım.
Bu birazcık terbiyesizce ama.
Söyle.
Kaç kilometre demiş adam.
Neyi kaç kilometre?
Neyi anlıyorsan o hocam.
Ayıp.
Evet, ayıp birazcık ayıp. Beşiktaş bu sene ne olur?
Beşinci veya altıncı olur en fazla.
Adam olana çok mu hocam?
Yok.
Ya az adam olana.
Beşiktaş'a ama bu sene beşinci veya altıncı olur. Süper Kupayı alır.
İnşallah. Soracağım. Ya buna göre hakikaten hani saygı kazanabilirsiniz, kaybedebilirsiniz.
Söyle canım. Sıkıntı yok.
Ronaldo mu Messi mi?
Messi her zaman.
Her zaman Messi hocam.
Sabahtan akşama kadar Messi.
Ronaldo topçu mopçu değildir.
Yok, Ronaldo da Ronaldo iyidir.
<laughs>
Ronaldo da büyük topçu ama Messi daha.
Sinan Engin TikTok kuracak mı?
Yok, TikTok ama takip ediyorum. Kendi videolarımı da takip ediyorum. Çok tıklanıyor.
TikTok adam mıdır?
Adam değil.
Adam mı adam değil.
Sor.
<laughs> sekiz yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz hocam?
Yaşarsam
Allah uzun ömür versin hocam, demeyin öyle.
Çeşme'de.
Çeşme'de. Hocam <laughs> biliyorsun işini hocam. <laughs> En sevdiği futbolcu. Hocam bir ligden söyleyin, bizim ligden. Beşiktaş'tan söylersiniz büyük ihtimal. Bir de komple.
Türkiye'de.
Ha, Türkiye'de. Bütün, bütün dünyada da olabilir.
Ghezzal'ı seviyorum. İyi futbolcu. Dünya.
Kimler hocam?
Messi ve Ronaldo.
Messi. Nasıl Ronaldo hocam?
Ronaldo'yu seviyorum.
Hakikaten hocam Ronaldo.
Messi bir numara, Ronaldo iki numara.
Ronaldo topçu mopçu değil hocam. <laughs> Bu özel, bu kendim soruyorum size. Ben diyorum ki kötü bir forvet arıyorsanız Chelsea'ye bakın. Ne kadar kötü forvet varsa Chelsea'de.
Hocam bravo.
Arkadaşlar merhaba. Sinan Hoca'nın yanından geliyorum. Şu an eve doğru gidiyorum. Ee, videosu gelecek video. Birkaç video var, editleyip yarına yetiştirmeye çalışacağım. Çok güzel bir gündü. Sinan Hocam'ı takip etmenin tanesi. Bir tane şey var, fotoğraf var. Çocuk babasına diyor, baba diyor, harcımı harcımı yatıracağım diyor. Babası diyor kaç para lazım diyor. Çocuk diyor beş yüz lira lazım diyor. Babası da diyor inşallah bulursun. <laughs>
Beyler bana bir beş dakika müsaade eder misiniz? Ertem, ben de kendime gelmem lazım. Ben de gideyim böyle.